Türkiye'de de bir tane var. Kabrinde namaz ayakta kılan evliya. Meşhur. Siz ancak onun türküsünü bilirsiniz. Türküde de geçiyor ya. Neydi o? Sultan Şeyhmus yolunda kurban adadım, Sultan Şeyhmus yolunda diyor. Çifte kurban adadım Sultan Şeyhmus yolunda diyor ya. Sultan Şeyhmus, Şeyh Musa Zuli. Abdülkadir Geylani'nin teyzesinin oğlu. Mardin'le Diyarbakır arasında evliyanın padişahıdır. Ona da kabirde namaz nasip oldu. Defnetti, kapatmadan ayağa kalkıp namaza durduğunu bütün ulema, evliya kitaplarında zikrediyor. Türkiye'de de var. Onun için benim şu işim olursa Allah rızası için kurban keseceğim. Sevabını Şeyh Musa, Şeyh Musa demeyin siz. Şeyh Musa Hazretleri, Musa. Şeyh Musa Hazretleri'ne sevabını hediye edeceğim diye adak yaparsın. İki tane de adak yaparsan adağı Allah için yapıyorsun. O zatı aracı kılıyorsun. Ya Rabbi senin rızan için iki kurban keseceğim. Şu işim olursa. Veya bir kurban keseceğim. Veya büyük baş keseceğim. Sevabını Şeyh Musa Hazretleri'ne bağışlayacağım. Veya Seyyide Nefise annemiz Mısır'da. Seyyide Nefise annemize bağışlayacağım. Veya şu veliye. Dediğin zaman onlar devreye girer. Ruhları hayatta olmasa devreye girer. Onlar devreye girer. Ve Mevla'ya müracaat ederler. Mevla da senin hatırın çok sökmez. Onların hatırı daha geçer. Mevla onların hürmetine kabul eder, ihtiyacını görür. Sen de ne yaparsın? Adağını yerine getirirsin. Bunları inkar edenlerin, evliya öldü işi bitti diyenlerin, ondan sonra daha keramet gösteremez diyenlerin imansız ölmelerinden korkulur buyurdu meşayih-i kiram. Allah cümlemize iman selametiyle son nefeste iman kâmil hüsnü hatime kelime-i şehadet müyesser eylesin. Amin.